Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Bilgi Sarmal'dan sağlam, nitelikli ve kaliteli bir soru çözeceğiz ki bilgiyi kullanabilme yeteneğini ölçen bir soru aynı zamanda bakış açınızı genişletip yorum gücünüzü de artıracak. Ve arkadaşlar hatırlatacağım teknik bilgileri kullandığınız anda soru 3 saniyelik. Şimdi hemen soruya geçiyorum. Bir ikizkenar yamuk verilmiş. AFKE doğrusal, eşit olan uzunluklar var. DKE üçgenin alanı 7 ve DAF üçgenin alanı 9. Üzerinde de gösterelim. Bu alan 9 cm kare ve bu alanda 7 cm kareymiş. Bizden boyalı bölgenin alanını istiyor. Sorunun çözümüne geçmeden önce ikizkenar yamukta alanla ilgili not bilgiler düşeceğim arkadaşlar. Hatırlatma notu. Bir ikizkenar yamuk ve şu yüksekliğini çizelim. Sonra bu iki noktayı da birleştirelim. Yani sorudaki gibi bir dik üçgen oluşturuyorum. Şu noktamız D noktası, H ve B olsun. Şimdi arkadaşlar bakın bu üçgenin alanına A demiş olsam bu üçgenin alanı da B ise eğer bu iki üçgenin alanları toplamı ortadaki DHB üçgenin alanını verir. Yani bu ne demek? DHB üçgenin alanı yamuğun alanının yarısıdır demek. Peki bu nasıl böyle oluyor? Bunun da mantığını göstermek için bir ikizkenar yamuk daha çiziyorum hemen yanına. Şöyle arkadaşlar ve ikizkenar yamukta şu köşelerden tabana indirilen dikmeler yani yüksekliklerle birlikte iki tane dik üçgen oluşuyordu. Bunlar eş üçgenlerdi. Yani ben şu uzunluğa x demiş olsam bu uzunlukta x kadar olacak. Sonra şu araya da y dersem eğer üst tabanda y kadar olur. Birinci ile eşleştirirsem şu uzunluğumuz x kadar ve bu uzunluğumuz da y kadardı. Şimdi dikkat diyorum. Bakın arkadaşlar x tabanına eğer a kadarlık alan gelirse ne demiştik? Y tabanına da b kadarlık alan geliyor. Bu durumda x artı y'lik tabana da a artı b'lik alanın gelmesi gerekli. Çünkü bu üçgenler yükseklikleri eşit olan üçgenler. Dolayısıyla alanlar tabanlarla doğru orantılıdır. Bakın bir kez daha söylüyorum. X tabanına A kadarlık alan, Y tabanına B kadarlık alan. O halde X artı Y'lik tabana da A artı B'lik alan gelir. Tamam. Yani DHB üçgenin alanı ikizkenar yamuğun alanının yarı alanı. Peki arkadaşlar yamukta bir özelliğimiz daha vardı. Yani ikizkenar olması şart değil. Şöyle hemen bir yamuk çiziyorum ve köşeden karşı kenarın tam orta noktasına gelen bir üçgen çizmiş olalım. Şu uzunluklar birbirine eşit. İşte bu durumda ortadaki üçgenin alanı A kadarsa eğer yine yamuğun alanının yarısı kadardı. Yani yamuğun alanı 2A kadar oluyordu. Burası da tamam. Şimdi bunları ne yapacağız? Soruda uygulayarak hemen çözüme kavuşmuş olacağız. Arkadaşlar bakın şu DFK üçgenin alanına ben A dersem eğer DAE üçgenin alanı A artı 7 artı 9'dan A artı 16'ya eşit olur ki Bu da yamuğun yarı alanına eşittir. Demek ki yamuğun alanının yarısı A artı 16 diyoruz. Şimdi bu bilgiyi kullandık. Gelelim başta vermiş olduğum bu bilgiye. Bakın şimdi bunu kullanacağız. Bakışlarımızı değiştiriyoruz ve bu kez DHB üçgeni içini de sarıyla boyuyorum. Buraya yoğunlaştığımızda ne diyeceğiz? Yine bu üçgenin alanı da yamuğun alanı yarısı. Yani A artı 16 olduğuna göre A'sı buradaysa o halde bu bölgeye de 16 santimetre karelik alan kalır ve doğru cevap da D şıkkı olur.